Selam millet, Dedeli Oyunlar'da tekrar birlikteyiz. Ee, daha önce yaklaşık bir hafta önce duyurmuş olduğumuz Seven Day to Die oyun çekilişimiz vardı bir adet. Bitmiş bir serimizdi bizim. En azından gelen patch'le birlikte devam edemediğimiz için kaldığımız save dosyamıza, oyunumuza son vermiştik. Belki yani bir ara bir gün yine başlarız. Ee, bunun oyun çekilişi vardı. Normalde daha önceki çekilişleri ben Facebook sayfasında, YouTube'daki çekiliş videosunun altında kazanan kişileri açıklıyordum zaten. Çekiliş sayfamızı zaten biliyorsunuz, çekilişe başladığımızda da söylüyordum. Çekiliş yap nokta com. Ben öyle bir yerden keşfettim sayfayı. <laughs> Yani bir bağlantım yok sayfayla. Bilmiyorum kimler yapmışlar ama güzel bir şey yapmışlar. Ee, ben admin konsolunda insanlar çekilişe katılmak için Google formunu doldurdukça şurada gördüğünüz gibi isimlerini devamlı yazıyordum. Bu çekilişe bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kişi katılmış. Ee, şu anda çekiliş sayfası aslında çekilişi yaptı büyük ihtimalle. Ben sayfayı yenilemediğim için şu anda çekilişin sonucunu göstermiyor. Şöyle bir sayfayı yenile diyorum. Bakıyoruz. Rıdvan Bayrak. Rıdvan alttan üçüncü. on beş yedide on bir sıfır yedide şey yapmış. Formu doldurmuş. Evet, tebrikler Rıdvan. Ee, bir adet Seven Day to Die kazandım bizden. Şimdi Google sayfasına gidip oradaki mail adresinden mail adresine bakarak Steam Gift olarak sana bu oyunu göndereceğim. Şahitler huzurunda çok da uzatmadan videoyu hemen bu operasyonu yapmak istiyorum. Evet, Steam hesabımı açıyorum. Steam hesabımdan şuradan inventory'me geliyorum. Inventory'mden şöyle görüyorsunuz ki inventory'mde sadece Sleeping Dogs ve Seven Day to Die var. Sleeping Dogs bir önceki çekilişimiz. Ben bugün bu ayarlara girip bakarken fark ettim buna. Seven Day, e, bir önceki Sleeping Dogs oyunumuzu kazanan arkadaşımız Ege'ye e, gönderdiğim Steam Gift'i kabul etmemiş. Şimdi Ege'den ricam, Facebook sayfasında da ve bu videonun altında da yazacağım. E, on gün diyelim, on gün. Yani Ağustos ayının birine kadar e, mümkünse bu hediyeyi kabul et. E, hala hediyeyi kabul etmezsen çünkü bir şekilde takip etmediğini, bizi bu hediyeyi kazandığını fark etmediğini, istemediğini düşüneceğim. Ve Sleeping Dogs çekilişi için tekrar bir tane çekiliş başlatacağım. Hemen çok kısa bir iki gün sürecek bir çekiliş başlatacağım. Ve oradaki eski çekilişteki kişileri de listeye katarak e, o kişiler arasında hızlıca bu oyunu vereceğim. Çünkü elimde kalmış. Gördüğünüz gibi gönderilmiş diyor. Send to diyor. Kişi kabul etmemiş. Steam'de kişilerin kabul etmesi lazım bunu. Şimdi Seven Day to Die'ye geliyorum. Seven Day to Die henüz kimseye gönderilmemiş. Send gift diyorum. Gift'in açılma sayfası geliyor. Email gift diyorum. Şuradan kazanan arkadaşımıza tekrar bakayım. Ee, Rıdvan Bayrak. Rıdvan arkadaşımızın bize vermiş olduğu mail adresini şuradan kopyalıyorum.
Steam Gift olarak gönderiyorum. Tekrar diyorum. Alan kişinin adı Rıdvan. Çok affedersin Rıdvan. Rıdvan yazdım. Rıdvan, güle güle oynaman dileğiyle deyip bir de gülen surat yapıyorum. Enjoy. Eğlen diyorum sana. Kendi adımı da yazamıyorum ki Rıdvan'ınkini doğru yazayım. <laughs> Dedeli oyunlar diyerek gift'i gönderiyorum. Gift inventory'me döndüm. Gördüğünüz gibi şu anda aynı Sleeping Dogs'da olduğu gibi Seven Day to Die'da gönderilmiş durumda. Kabul edildiği zaman listenin altına düşecek. Hemen şuradan bir kontrol yapayım. Nereden bakabilirim bunu arkadaşlar? Şöyle bir bakacağım. Çok affedersiniz. More'dandı galiba. Gift History. E, daha önceki hediyelerimizi zaten arkadaşlar aldılar. E, bu konuda herhangi bir kişinin, kimsenin bir şikayeti yok. Ama yine de videolarda açıklanmasına alıştığımız için haliyle biz de, ben de diğer kanallarda da bakıyordum. Hani çekiliş yaptıkları zaman e, videolarında açıklıyorlardı. Hemen şöyle bir göstereyim. Ben de bunu topluca yapmış olayım. Daha önce bir Steam çekilişimiz vardı. Onları Roenji ve e, Copenhagen Glover arkadaşımız. Bir sonraki e, Counter Strike Global Offensive iki tane çekilişimiz vardı. iki adet. Onda Oknimif, Oknimite F D. <laughs> İnşallah doğru okuyorumdur nickleri. Ve Holy Polar arkadaşlarımız kazanmıştı. Onlar gördüğünüz gibi burada redeemed, alınmış olarak görünüyor. altı dokuz Mayıs'ta almışlar. Pardon, dokuz dokuz Mayıs'ta gönderildiği gün almışlar. yirmi sekiz Mayıs'ta almışlar bir sonraki çekilişte. Dediğim gibi arkadaşlar, e, mümkünse hediyelerinizi kabul edin. E, e, Rıdvan kardeşim, sana da şimdiden iyi oyunlar. Bir dahaki videolarımızda ve hediye çekilişlerimizde görüşene kadar kendinize dikkat edin.